Canı yerine gelsin. Allah'ın sevgili kulu olsun. Evi de kokuren açladı e, balımızı. Şey e, canım e, sorar mısın şuradan sana zahmet? Ben acile gireceğim de evrağı versen bana öğrenir misin? Ben buradan nereden takip edeceğim işte? Sen biliyor musun?
Hayır.
Ha, şuradan bir sorsana. Numaramı nereden takip? Hocam merhabalar.
yüz seksen iki şuradan ortadan takip edeceksiniz. Tamam, sonuç mu verdiniz?
Yok, e, yüz seksen iki.
seksen ikiden ortadan.
İsim okunuyor mu?
Kontrol edildiniz mi?
Yok, buradan şey yap.
İsim, isim şey yapacaklar. Burası tahlilleri takip ediyor.
Tamam. Tamam hocam. Teşekkürler. Kaçının e, şeyi e,
Ne yapıyorsun?
naşladı gitti. Ebedi kokuriye naşladı. Lıkmıyorlar.
Beş dakika doktora götür.
Şu kacı. Ya. Ebedi, ebedi kokuriye naşladı. Kızı. Lıkmıyorlar. Kacıya diyorlar ki e, şey. Ablacığım e, e, doktor hanım dedi, dedi ya e, yaşıyor bir şey olmadı dedi ya abla sen kendini e, serin tut e, kalbini gönlünü. Öyle dedi ya. Yani. Aha. Tabii.
Allah'ın izniyle e, kurtulacak. Allah sana bağışlayacak. Kurban oldum Allah. Ebedi kokuriye naşladı dalıkmıyorlar. Abla ben buradayken de duydum. Dedi ki e, doktor hanım. Şu an dedi hani e, daha e, vefat etmedi dedi.
Ha, bir şey demek.
Tabii canım yani abla rahat ol. Allah kurtaracak. Kurban oldum Allah. Hı hı.
Gelin bir çay içelim ondan sonra gel.
Merhaba.
Hadi gelin. Altında aramam var.
Amerika'da.
Dünden beri uykusuzmuş. Dedi tamam sen uzan ben kapıda oturayım dedi. Ben de kapıda oturdum. Niye?
İşte efendim. E,
Kim bu?
ebedi kokorik
Yok ya Dilek abla gerçekten ben
Niye?
kimin başına geleceği hiç belli olmuyor.
yirmi beş gündür benim on bir ama düşmedi.
Vallahi.
Ya
on bir çektim.
He.
Tamam mı? Benim şu ensem aşırı derece ağrıyor. Tamam mı?
Hmm.
Ense ağrıyor.
gencecik daha.
Şeye inanmadım. Ya yok ya.
Hmm.
Ölümün genci e, yaşlısı olmaz diye düşünüyorum.
Ama onlar demedi mi size?
Bir de iğne yapılacak.
Siz çocukları kreşe vereceksiniz.
Ne iğnesi?
Kaç yıldır çaresine bakın bilmem ne.
Ona da yeni parası toplayayım mı? Ben de o anda hazırlık yoktu. Ondan sonra he? Nerede?
Hmm.
Nereye? Kola mı?
Evet. Hı hı.
iki bin beş yüz dedi bana ya.
Hmm.
Bir, daha bir ay olmadı, iki bin beş yüz dedi.
Evet aynen aynen.
Hayır abla iki bin beş yüz dedi ya.
Evet yani bakmak zorunda değil ki.
Allah Allah, dur şeyle konuştum ben ya. Buraya arabayla geliyormuşlar. Tamam iki bin beş yüz dedi bana ya.
Hı hı.
Değil mi ya?
He. iki bin beş yüz dedi bana.
Hı hı.
Bilmiyorum.
Hı.
Şey mi? Hangi doktor? Hangisi yönlendirmişsiniz? Benim kişi Özlem Hanım.
Hmm.
Yemeği şey. Hayır şey.
He.
Gerçekten zor.
Ha. Demek ki battılar diye.
Ama A- ama madem bak candan çocuk istiyorsan, candan şey istiyorsan işinden emekliliğin dolmuş.
Birine de yedi buçuk. Şeyde, e, neredeydi ya? Şehir hastanesinde yönlendirmişler yedi buçuk milyar aldı.
Ayrıl otur çocuklarına bak.
Benden de yedi buçuk istediler o zaman geçen sene. Yaptırmadım.
He. Yani az bul az ye, çok bul çok ye, otur çocuğuna bak.
O mu vuruyor acaba diye düşündüm.
He.
Kortizon iğnesi vurduydum bir de yaptırdım o zaman.
E çıktım ne yapayım? Hastanenin içinde mi sigara içeyim?
Hı.
Ama ondan sonra bu kolumun ağrısı rahatladı değil mi?
Hı.
Burada e, kahve içiyorsun, çay içiyorsun, sigara içiyorsun.
Hı.
Abla ya
Üzüldüm, ağladım yani kadının e, kızı.
öyle döne döne bir
Hı. Ay.
Evi de kokuruyen açladı.
damgayı vurduk.
Hı
Bir de
Böyle döne döne öyle
hı.
annesine de e, lıkmıyorlar.
damgayı vurduk ki işe de giremiyorum sıcak dakika. Bakkala bile kapattırdı bize.
E nasıl e, annesinde hadi kalp varsa o da mı gitsin?
Hı.
O nereye gidiyor?
Ama
Murat'tan mı?
Bu kadar mı saçmalıyorsunuz?
Kayınço benim. Songül akrabası ya o Murat. Bak gidiyorum buna dalga geçiyor.
hı. Tabii canım ya o kadar da saçmalık ya. İşine gelirse iyi, işine gelmezse yok. Ne güzel la. Ee, madem paran çoksa, pulun çoksa otur çocuğuna bak. Ver parasını baktır. Yani. Ya Allah. Çok saçmalık vallahi. Bence saçma buldum vallahi. Onu Allah bilir ya.
E sigaramı yarım içim e, gideceğim.
Bir şey bilemem.
Şimdi çağırırlar beni. Çağırırlarsa zaten anons geliyor bana.
Hı.
Bacım da orada, yeğenim de orada. Hmm.
Ya karışacak ne var ki karışacak hiçbir şey yok. Hı hı. Ya herkesin kazancı kendi şeyi kendi şeyi bize ne diyor yani. Hı. Hı. Neyse Allah sağlık versin de abla boş ver.
E tamam da ya kız e, birkaç birkaç kişi var da e, onlar ebedi kokuruye naşlamıyor.
Yok hiç konuşmadım. Bir ararım diyorum, bir arıyorum, bir arayayım diyorum, unutuyorum, arayayım diyorum, şey yapıyorum.
İnşallah naşlasın da e, ben de şey yaparım.
Bir arayayım bari. O normal içince ben arardım ama niye aramıyor?
Bayram ederim vallahi. İstediğim kişiler.
Hmm.
Ha. Eninde sonunda naşlayacaklar.
Niye?
Duyacağım. Yok canım, cezaevi falan istemiyorum onları.
Hmm. Demek ki iyilik yaramıyor, dostluk yaramıyor demek ki abla.
Cezaevinde karavana var. Yemek var. Dışarıdan daha iyi korunuyor mahkum.
Hmm. Neyse hayırlısı olsun ne diyeyim. Allah sağlık versin de abla.
Olan mahkumların ailelerine oluyor, zira, ziyaretçilerine oluyor.
İyi hadi abimi bir ara o zaman. Hadi, hadi görüşürüz.
Karavana bile e, onlara ebedi kokuruyen açlatsın. Kurban oldum Allah. Ha şu hastanenin önündeyim. Ha.
Hayır, ya ne yiyeceğim ben çok
Yokum çok.
Kız güzel çıkmıyor muyum da bana gülücük atıyorlar burada. Gel bak hele.
Güzel çıkıyorsun.
Ee, gel merhaba desene. Aa. Ay birisi bana mahsus yapıyor ha.
Ya ne haber ne?
Gel gel. Vallahi bak.
Ya, kusura bakma da şey açamadım.
Gel.
Ben hastanedeydim de. He, abim e, olan ameliyat oluyor ya kıl dönmesinde. He, bir de e, ya bir de şey abimin öbürü olan taburcu oldu dedim ya. O da kalp krizi geçirmiş gece yeniden hastaneye yatmış.
Burada mı?
He, o yüzden şey yapamadım ya görüntülü arayamadım açamadım daha doğrusu.
Geçmiş olsun.
Hı hı. Tam o yüzden yoksa şimdi arardım ben Bade'yi de. He, daha almadılar ya onu bekliyoruz. Ondan sonra ki orada şeydeydik o öbür taraftaydık oradan da buraya geldik. Oğlan yoğun bakıma aldılar yoğun bakımda yatıyor. Hmm, tamam hadi öpüyorum ben seni sonra konuşuruz eve varınca ararım. Tamam. He, tamam öp benim yerime. Hadi görüşürüz canım. Telefondaydım da anlayamadım ne oldu dediniz.